Herkese merhaba. Yine yeni yeniden mutfağıma hoş geldiniz. Bu tarifte fırınlanmış sebzelerle makarna yapacağım. Malzemelerimiz 1 adet soğan, 1 adet sarımsak, 1 adet biber, 15 adet çeri domates, şöyle bir tatlı kaşığı kadar tereyağı. Bağlamak için hem tereyağı ve hem de toz parmesan kullanacağım. Bir de fusilli makarnam var. Yani burgu makarna. Bunun yerine penne, kalem makarna ve farfalle kelebek makarna da kullanabilirsiniz. Tarife geçelim. Sebzelerimi doğrayarak başlayacağım. Şöyle soğanı kalın piyazlık şekilde doğruyorum. Çok fazla dağıtmıyorum. Acı biberimi doğruyorum. Onu da tepsiye alıyorum. Çeri domatesleri ikiye böleceğim. Çeri domatesleri de ekliyorum. Son olarak sarımsağım var. Onu da rendeleyeceğim. Üzerlerine. Tepsiyi önceden ısıttığım 200 derecelik fırında 10-15 dakika arası hafif şöyle renkleri değişip kızarıncaya kadar fırınlayacağım. Ardından haşladığım makarnayı içine ekleyip sosu buluşturmuş olacağız. Sebzeleri fırına attım. Bu arada makarnamı haşlayacağım ama onun öncesinde bir püf noktası vermek istiyorum. Tereyağını şimdi buzluğa atacağım. Makarnayı bağlamada daha iyi, daha etkili olacağı için buzluğa atıyorum. Şimdi makarnamı haşlayacağım. Bunu daha önce Instagram'da da bir yazıyla dile getirmiştim. Makarnayı haşlarken ben tuz ve sıvı yağ kullanmıyorum. Gereksiz olduğunu düşünüyorum. Neden kullanıyorsunuz diye sorduğumda genellikle yapışmaması için diye bir cevap alıyorum. Ama yağın ve tuzun bunun için bir etkisi yok. Tuzun sadece anlık olarak bir dereceyi yükseltme etkisi var ama o da çok geçici bir şey. Aslında dereceyi de yükselttiği yok. Deniz seviyesine bağlı olarak. Yağın zaten sudan ayrıştığını herkes biliyor. Şöyle iyice tavamı, tenceremi kızdırıyorum. Haşlayacağım tenceremi. Kaynar suyu ekliyorum. Makarnaya kaynar suyu ekledim. Bununla beraber hemen bir karıştıracağım. Su kaynayana kadar yine ara sıra şöyle 30-40 saniyede bir karıştıracağım. Makarnanız yapışmasının imkanı olanağı yok. Sebzeler tam tamına 13 dakika fırında kaldı. Şimdi onu fırından çıkartıyorum.
Makarna da yaklaşık 10 dakikadır haşlanıyor. Bu aşamada sert bir çatalla şöyle domatesleri ezeceğim. Soğanlara çok fazla dokunmayacağız. Sadece domatesleri eziyoruz. Tüm domatesleri ezdik. Şöyle soğan ve biberlerle karıştırıyorum. Toplamda 2 kepçe makarna suyu ekliyorum. Şöyle toplamda 2 kepçe makarna suyu tamam. Makarnamı artık süzebilirim. O da al dente kıvamda ve hiçbiri birbirine yapışmamış durumda. Tabii ki de soğuk sudan geçirmeyeceğiz. Hemen sebzeleri karıştıracağım. Şöyle makarnayı ekliyorum. Artık istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Pul biber ekliyorum. Ve kekik. Şimdi bunu çok az karıştıracağım. Hafif suyunu çekti. Geri kalan suyunu da en başında buzluğa attığım tereyağı ve parmesan peyniriyle son dokunuşu yapıp bağlayacağız. Şöyle buz gibi tereyağı var. Sosunu da kremamsı bir kıvam verecek bu tereyağı ve parmesan peyniri. Şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da parmesan peynirini ekledim. Artık son kez karıştırıyorum. Ben çevremdeki marketlerde bulamadım ama bu aşamada eğer siz bulabilirseniz tabii ki de makarnanın olmazsa olmazı taze fesleğen. Taze fesleğeni maydanoz gibi kıymayın. Sadece ince ince doğrayın. Eğer kıyarsanız fesleğen kararacaktır ve kötü bir görüntüye sahip olacaktır. Ama ince ince doğrarsanız hem rengini koruyacak hem de güzel bir aroması olacaktır. Makarnam hazır. Her şeyiyle servis aşamasına geçebiliriz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda fırınlanmış sebzelerle domates, soğan, biber ve sarımsak ile güzel bir makarna yaptık. Bunu tereyağı ve parmesan peyniriyle bağladık. Müsaadenizle şöyle bir tadına bakıyorum.
Buon appetito diyorum İtalyanca. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmak istiyorsanız yorum yapmayı ihmal etmeyin. Tarifler, tatlı, makarna, yemek, her türlü şey üstüne devam edecek tüm hızıyla, hız kesmeden devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.